Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere Bitlo'nun yeni kampanyasından bahsedeceğim. Bitlo yeni üye olan herkese, referans ile üye olan herkese 30 TL değerinde Waves, onlara referans olan kişilere de 15 TL değerinde Waves dağıtacak. Arkadaşlar bu kampanyanın 3 milyon TL değerinde ödül havuzu var. 2 hafta önce başlayan bir kampanya dediğim gibi. Yani bu hafta da bitebilir. Birkaç hafta daha sürebilir. Bence yapacaksanız, yapmayı düşünüyorsanız elinizi çabuk tutmakta fayda var. Şimdi size biraz kayıt işlemlerinden bahsedeyim. Arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak direkt bu sayfaya geleceksiniz. Burada adınız, soyadınız, cep telefon numaranız, e-posta adresiniz, TC ve doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Ardından şifre yazarak üye oluyorsunuz. Yani çok basit bir üye olma işlemi. Bir dakika falan sürüyor. Daha sonra aslında burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Yani dikkat edilmesi gereken nokta şu. Kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Kayıt olup giriş yaptıktan sonra giriş yapa tıklıyorsunuz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar şurada bakın bu hesap kısmında uygulamaya girdiğinizde hesap kısmında e-posta adresi yazıyor. Burada sizin e-posta adresiniz doğrulanmamış olarak gözükecek. E-postaya giderek oradaki hesabı onaylayacaksınız arkadaşlar. Onaylandıktan sonra hesabınız onaylı oluyor. Daha sonra bazılarını 2 saat içinde, bazılarını bir gün içinde, bazılarını da 2 gün içinde 30 TL değerinde Waves yatıyor. Ama mutlaka mutlaka yatıyor arkadaşlar. Ama burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta e-posta adresini doğrulamak. Buna neden bu kadar vurgu yapıyorum? Daha önce Traxal videosunda biliyorsunuz ki robotu etkinleştirme konusunda birkaç kere vurgu yapmıştım. Ama ona rağmen birçok kişi robotunu etkinleştirmemişti. Bu yüzden zaten ay sonunda hesaplarında herhangi bir para değişimi göremeyecekler. Aynı olay Bitexen'de de oldu arkadaşlar. Bitexen'de kayıt olan kişi fazla ama henüz KYC ve adres doğrulama yapan kişi sayısı o kadar değil. Yani bayağı eksik daha doğrusu. Eğer bunları da yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar KYC ve adres doğrulamayı mutlaka yapın ki onlardan para elde edin. Unutmayın yani. Şimdi size biraz da referans kısmından bahsedeyim. Kendi referanslarımı göstereyim. Referanslara nereden bakılır? Yatma işlemleri nasıldır? Onları göstereyim. Şuraya sağ üstte tıklayarak referanslar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın referans kodunuzu da buradan paylaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda referans olduklarınızda da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Benim 14 kişiymiş. Yaklaşık 10 gün önce ben kayıt olmuştum. Arkadaşlarıma attım. Onlar da kayıt oldu. Ben daha sonra uygulamaya girdiğimde, bakın uygulamaya girdiğimde onların referans ücretleri bu şekilde bana yatmıştı. Dediğim gibi Waves şeklinde yatıyor. Waves coin şeklinde yatıyor. Ondan sonra siz onu Türk lirasına çevirerek sonra kendi hesabınıza çekebiliyorsunuz. İsterseniz de hesabınızda bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış tabii ki. Burada dediğim gibi kampanya bu şekilde yatıyor.
Şöyle gösterdim. Burada da onların mailleri yazıyor. Tabii ki ilk iki harfi yazıyor. Arkadaşlar uygulama bu şekilde. Yani gayet basit bir uygulama. Arkadaşlar bu uygulamayla alakalı söyleyeceklerim bu şekilde. Daha önce de söylediğim gibi bu uygulamalar, siteler arkadaşlar hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Benim önceliğim yatırımsız uygulamaları, siteleri size sunmak. Belki bir gün yatırımlı uygulamaları da sunabilirim tabii ki. Ama o zaman da uygulamaya yatırım yapmak da yapmamak da size kalmış tabii ki. Söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size katkı sağlar bu video. Beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Para çekme işlemlerini de arkadaşlar dediğim gibi Perşembe günü, Cuma günü bir video çekmeye çalışacağım. Çekersem zaten direkt yükleyeceğim. Telegram'dan da aynı zamanda size yardımcı olacağım. Açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. İyi günler.